Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Başkent, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün hava tam bir bahar havası. Güneş rüzgar durduğu zaman yakıyor. Rüzgar estiği zaman da serinletiyor. Tam bir bahar havası. Dün akşamdan bu sabaha meradaki bütün çiçekler açmış. Sarı çiçekler, papatyalar, laleler hepsi açmış. Tam bir bahar havası var şu an merada. Fakat ot hala boylanmadı. Bahar yağmurlarının geç geleceğini, hava durumunun geç geleceğini söylüyordu. Ee, bir on gün yağmur gözükmüyordu. Allah'ımız dualarımızı kabul etti. Bugün hava durumuna baktığımda yarın saat öğlen ikiden üçten sonra sağanak yağış gözüküyor. İnşallah Kaz Dağları, Madra Dağları yağmuru çekmez. Bizim buraya da yağmur düşer. Bu sıcaklarla ot da boylanır. Biz de hayvanlarımızı merada rahat rahat yayarız. Evet arkadaşlar, sabah hayvanlarımı meraya çıkardım. Öğleden sonra, yarın öğleden sonra yağacak sağanak yağışa hazırlık için bir araba, e, bizim burada deve dikeni deriz. Deve dikeni, kokarot, yapışkan, ganyaş, e, ondan sonra normal çayır otu, e, önümüze ne geldiyse biçtik. Hemen hemen bir kamyoneti yaptık. Şimdi bir kısmını hayvanlarımıza vereceğiz. Bir kısmını da yarın öğleden sonra yağmur yağarsa yani samanımızın, yoncamızın yanında yeşillik olarak vermek için ayarladık. Bakalım hayvanlarımıza verelim. Yeşilliği nasıl yiyorlar, dikeni nasıl yiyorlar onu size göstereceğim. Bildiğin normal çayır otu gibi dikeni haşır haşır yiyorlar arkadaşlar. Gayet de güzel süt yapıyor. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, diken, ot, kokarot karışımını hayvanlarımızın önüne bastık. İçinde her şey var. Şu, şu şekilde dikenleri bütün bütün biçiyorum. Önlerine atıyorum. Marul gibi hatır hatır yiyorlar. Bakın sabah merada bu kadar yayılmalarına rağmen ne kadar şevkle yiyorlar. Keçi aç kalmaz. Dikenleri hatır hatır yiyorlar. Bu otluğu bitirmişler bile. Biraz yerlere dökmüşler.
Yesinler. Meraya çıktığımızda bu kadar bir otu bir arada bulamıyorlar zaten. En azından hem enerji kaybetmeden, yürümeden karnlarını doyursunlar. Hem de yiyip iç, su içip yatsınlar. Süt yapsınlar bize bol bol. Evet arkadaşlar, dün de bahsettiğim gibi bugün öğleden sonra sağanak yağış gözüküyor. İnşallah dağlar çekmez. Yağmurlarımız yağar, bereketimiz yağar. Oğlaklarımıza bir ufak yoğurt kovası kuru zeytin yaprağı sıyırdım. Şimdi annelerini yanlarından çıkaracağım. Onlara bu yapraklarla beraber yemini, arpasını vereceğim. Komşumuzun da bir tane düvesi var burada. Kapkara. Karanlıkta gözükmüyor. Bugün bir saat daha erken kalktım. Öğleden sonraki yağmura kadar hayvanları iyice doyurmam lazım. Evet, güne başlıyoruz. Evet, oğlakların önüne kuzu büyütme yemi, arpa, kuru zeytin yaprağı döktük. Şu an afiyetle yiyorlar. Annelerini dışarı çıkardık. Zaman kaybetmeden meraya çıkmamız lazım. Öğleden sonra yağmur yağarsa, öğleden sonra yeşil otumuz, samanımız, arpamız, yemimiz var. Fakat öğleden önce bol bol hayvanlarımızı doyurmamız lazım. Evet, maşallah iştahla yiyorlar. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Nazar değmesin. Bu sene hepsi aynı boy. İnşallah bir dahaki yıllarda da, önümüzdeki yıllarda da hepsi aynı boy olur. Evet arkadaşlar. Öğleden sonra beklediğimiz yağmur yağdı. Biraz beklentimizden az yağdı ama Allah bereket versin. Toprağımız ıslandı. Şimdi oğlaklarımızı emzirdik. Hayvanlarımı çıkardım. Yağmurdan sonra bir saat bir saattir yayılsınlar. Dün yaptığımız yeşil otu basacağız önlerine. Ayrıyetten yemimize takviye yapacağız. Bu şekilde ve yarım günümüzü kurtarmış olduk. Dün o otu yapmasaydık bugün akşam mecbur hayvanlar kuru yemek zorunda kalacaktı. Şimdi en azından eve gittiklerinde yeşillik bulabilecekler. O hala kapalı. İnşallah akşama da yağar. Bakalım. Ama yerler biraz ıslandı. Yarın da güneşle ot inşallah boylanır. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz.
Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı yeşilde ot atmaya devam ediyoruz. Yerler ıslak. Şapır şapır ot yiyorlar. İyi, susamazlar. Hava da serin. Arkadaşlar, bizim burada filiz derler. Filizler çıkmış. Şu tomurcuğu. Bunu biz soğanla kavuruyoruz. İçine yumurta kırıyoruz. Bu çok güzel bir, çok lezzetli bir yemek oluyor. Bunun ee, gelişmiş hali, yani açtıktan sonra olgunlaşmış hali, size şöyle göstereyim. Nerede, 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 nerede? Buralarda arayalım, arayalım. Heh, buldum. Bu arkadaşlar. Normalde şu kopardığım filiz, şu kopardığım filiz bu diken olacaktı. Fakat biz bunu yemek için kopardık. Koparmasaydık bu şekilde bir diken olacaktı. Toplarken de bu dikenin köklerine bakıyoruz. Kökünde yeni filizlenmiş yerine. Oradan koparıyoruz. Maydanoz gibi desteleyip maydanoz gibi desteleyip akşam eve götürdüğümüzde hemen soğanla kavuruyoruz. İçine bir yumurta kırıyoruz. Çok lezzetli. Hatta bu çiğ de tükeniyor, tüketiliyor. Çiğ tüketildiği zaman da yaş bakla gibi, olgunlaşmamış bakla gibi bir tadı var. Evet, doğadan faydalanmak önemli. Atalarımız zamanında bunları toplaya toplaya yemek yapmışlar. Bize de annelerimizin, babalarımızın sayesinde bunları öğrenmek nasip oldu. Hadi bakalım toplayalım bunları. Evet arkadaşlar, bir demet filiz dediğimiz bitkiden topladık. Burada amfiteyatroyu bekleyen bir abimiz var. O abimiz daha önceden tadına bakmamış. Yazın, kışın bana soruyordu. Yazın sonlarına doğru ne zaman çıkacak, ne zaman çıkacak diye. Kışın da bekledik. Şimdi bahar geldi. Çıkmaya başladı. Bir demet beraber topladık. Gösterdim ona da. Abiye verdim. Biz yine kendimize toplarız. Biz zaten devamlı dağdayız. Yine bir yemeklik çıktı. O da bana yeter.
Hayvanlar bugün erken doydu. Eve gitmek için uğraşıyorlar. Ne kadar önlerini kessem de durduramadım. Bugün erken gireceğiz herhalde eve. Neyse ki yarım kamyonet otumuz var. Onu da basarız önlerine. Yani doymayan varsa da onu yiyip karnını doyururlar. Aç kalmasınlar. Oğlaklara süt lazım. Evet arkadaşlar. Dün akşamüstü biraz fazla yaydık hayvanlarımıza. Gündüz de öğleden sonra yağmur yağacak diye uzun süreli yaymıştık. Hayvanları bu sabah erkenden çıkardım. Sabah yedi sıraları hayvanlar bir buçuk saatte karınlarını doyurdular. Hepsi yattı. Böyle bir şey yok ya. Kaldırmaya çalışıyorum, kalkmıyorlar. Yattılar. Yarısı orada çalı yiyor. Yarısı burada yattı, geviş getiriyor. İleride şurada suyumuz da var. Sularını da orada içtiler. Geldiler buraya yattılar. Cengiz Han da her zamanki gibi yanımıza yattı. Bu da burada geviş getiriyor. Evet, çalı yiyen grup da yavaş yavaş geliyorlar. Buraya çamın gölgesine oturduk. Ben de dün size bahsetmiştim. Filiz toplamıştık. Amfiteyatrodaki abimize vermiştik. Şöyle göstereyim. Bu sabah da poşet takılmış. Bu sabah da topladık bir tutam. Eve giderken de toplayacağım. Bunları da bugün anneannemlere veririm. Çünkü biz dün kendimiz yaptık. Yedik. Abiye verdik. Abi de yapmıştır. Herkes nasiplensin. Herkes tadına baksın. Biz zaten dağdayız. Biz kendimize devamlı toplarız. Paşa ile gece de yanımızda. Onlar da yolun kenarındaki villanın bekçisi köpeklerine yemek veriyormuş. Onlar da gitti. Bize de verin, bize de verin diye. Sabah kahvaltılarını onlar da yaptı. Biz öğlenleyin gittiğimizde veriyoruz köpeklere yemek. Yanımızda daha çabuk dolaşsınlar, keçiden ayrılmasınlar diye. Karnları tok olduğu zaman fazla dolaşmak istemiyorlar. Ama sabahleyin aparatif bir şeyler veriyorum. O zaman bütün gün yanımızda rahat dolaşıyorlar. Bütün gün dediğimizde üç dört saat dolaşıyorlar zaten. Keçilerimiz dediğim gibi yattı. Şimdi biz de biraz dinlenelim. Ondan sonra onları kaldırıp yeniden otlatmaya çalışacağım. Otlamazlarsa Eve döneceğiz mecbur. Bugün komşumuz bizden yardım istedi. Bahçesine gelip geçerken benim keçiler de giriyor. Yabani hayvanlar da giriyormuş. O yüzden onun bahçesinin etrafına çalıdan duvar öreceğiz. Şu an bahçesi ekili değil. Biz ördükten sonra ekecek. Bakalım keçilerimizi otlatalım. Bugün programımız yoğun. Hadi bakalım başlayalım. Evet kızlar, kalkma zamanı. Kalkma zamanı. Yat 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 yat, nereye kadar? Biraz daha bir şeyler yiyin. Sonra akşamüstüye kadar ne yapacaksınız? Hadi. Kalk kızım. Kalk. Hadi gidiyoruz. Hadi otlayın biraz da. Kalk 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 kalk. Hadi hadi hadi. Bak bir de bacaklarını da uzatmışlar. Bak keratalara. Bak keratalara. Kalk. Rahatınız bozuldu ama. Yapacak bir şey yok. Eve gitmek yok ama. Şimdi eve doğru yöneldiler. Karnınız o kadar sizin doymadı da ya öyle. Akşamüstüye göre şişkinlik yok yani. Siz neden böyle bugün keyfe keyif yayılıyorsunuz? Şöyle önlerini keselim. Şu laleleri maleleri yiyin bakalım. Hadi. Hadi kızım. Otlayın. Hala bakınıyorlar. Ben biraz uğraşayım bakalım bunlarla. Doyurabileceğiz mi? Evet arkadaşlar. Yaylımdan geldik. Yine iki çuval yeşil otumuzu hayvanlarımıza önüne bastık. Yaylımdan sonra bu şekilde yeşili yedikleri zaman daha güzel karınlarını doyuruyorlar. Sonuçta bu ot dışarıda bu kadar boylanık değil. O yüzden dışarıda yiyebileceği otu yiyor. Geri kalanını da evde yemiş oluyor.
Size bugün komşuya bahçesinin etrafına çevirdiğimiz çalıları da göstereyim. Onları da baya baya taşıdım. Çevirdik etrafını. Baya da güzel oldu. Artık keçi giremez herhalde. Girerse de farklı bir şekilde önlemimizi almaya çalışacağız. İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, bu komşumuzun evi. Güzel geniş bir ev. Burada yan tarafında bahçe yapıyor. İçinde bir tane ceviz yemiş fidanları var. Burada çimi var. Üst tarafa da domates, biber, patlıcan ekiyor. Bu şekilde çalıları yığdım. Yüksekliği de hemen hemen göğsüme geliyor. Buradan keçiler de içeri giremez inşallah. Geçen yıl bir zarar işletmedik ama bu sene yine bir önlemimizi alalım dedik. Kışın topladığımız zeytin dallarını şimdi burada değerlendirdik. Yine kendimize de çırpı ayırdım. Kendimize de çalı ayırdım. Peynir yapımında yoğurt yaparken çalılarımızı kullanırız. Ekmek de yaparız. Bayağı çalımız var. Bütün yaz bize yeter diye düşünüyorum. Yetmezse yapacak bir şey yok. Odun yakarız.